Merhabalar sevgili seyirciler, arzu hürmet ederim. Yine yalaklığın doruğunda olan Yalak T V'desiniz. Ben de malum haliniz medyalamanın profesörü Cevat Cırcır. Efendim şimdi karşınızda hususi bir programla sevgili yönetmenim, yapımcım Sezgin'le beraberiz. Müjde vereceğiz. Evet, yakın bir tarihte bir müjde aldınız. Bu defa müjde bizden. Ben efendim bir medyalama profesörü Cevat Cırcır olarak altta kalamazdım. Arkada duramazdım. Ben de yetişmeliydim. Bu mecrada koşmalıydım ve ben de bir profesör medyalamanın yalaması olarak Cevat Cırcır olarak kitap çıkartıyorum. Çıkartacağım. Hatta şimdi gözünüzün önünde kitabımı takdim edip çıkartıyor. Ben e, Sezgin çıkartayım mı şimdi?
Çıkartın abi.
Ben nereye tam çıkartayım? E, çıkar, ama sen silme, silme diyorum.
Abi masanın üstüne çıkartacaksın abi.
Sakın kaldırmayın. Çıkartıyorum. Buyurun. Kitap çıkarttım. Bu ulan bir şeyi göster, onu mu göster?
Onu lan.
Ya tamam anladım. Evet burada evet ben yazdım bu kitap. George Orwell olabilir, öyle yazabilir ama olsun, kitabı ben yazdım. Takdim edeceğim, kampanyasını yapacağım. Efendim belki bilmiyorsunuz. Kendimi övmekten çok böyle haz etmem ama ben aynı zamanda roman da yazıyorum. Öyle bir yazarım. Öyle ya, yazmıyor muyum ben ya?
Abi roman mı?
Yazarım. Şimdi canlı yayında bakın yönetmenim de orada Sezgin. Onun gözünün önünde bakın roman ben yazayım, alın yazayım, roman yazayım size. Ben roman da yazarım ya. Yazıyorum bakın. Roman işte yazdım. Roman ben de yazarım. Roman yazdım. İşte göstereyim mi kameraya?
Göster abi göster.
Al al. Ya sen konuşma ya. Sen şey karışma. Sen işini yap Sezgin. Rom, roman yazdım işte. Roman. Bakın buyurun.
Evet.
Allah sizi inandırsın. Her akşam şiir yazıyorum. Tüh, sayfa sayfa yazıyorum elime. Şiir şiir. Evet şimdi e, kitabımızı takdim edeceğiz. Kampanyasını yapacağız. Sezgin nasıl satışlar kitapta?
Abi satış yok ki abi. Ne satış?
Efendim reyonda, vitrinde nasıl olmaz? Satış yok mu? Evet, evet. Öyleyse canlı yayında sizlere bir müjde daha. Kitabımın fiyatını yüzde elli kırıyorum. Nasıl satışlar?
Bir saniye abi sorayım.
Nasıl?
Erkan!
He.
Lan Erkan!
Oğlum şey yapma, yayındayız öyle bağır.
Lan oğlum ne? Durum ne?
Bağırma öyle. Tamam tamam tamam.
Yokmuş abi satış.
Yüzde altmış kırıyorum. Yüzde yetmiş kırıyorum. Lan yüzde seksen kırıyorum. Yok mu satış hala? Bir tane bir yok ya. Kimse almıyor mu ya? Beni ya.
Almıyor abi.
Nasıl ya? Ben yazdım. Yüzde doksan. Tamam tamam.
Ne?
Dur. Şey, yine mi yok?
Abi Erkan'a kitap veriyorlar abi.
Tamam tamam, o karıştırma sen onu. Bırak, o anlamaz o.
Başka kitap veriyorlarmış abi.
Efendim. Ya başka bir, bir, Allah Allah ya. Sen bu, burayı montajda tamamlayın. Efendim şimdi yapımcı yönetmenim Sezgin'le beraber bir başka kampanya başlatıyoruz benim kitabımla alakalı. Bu kitabı alana efendim bir çay bardağı bizden bedava, yanında hediye. Yok mu hala bir şey? Evet, bu çay bardağıyla beraber bir çelik kaşık. Yok mu hala? Efendim bu kitabı satın alana bir hijyeni yüksek maske kaliteli beraberinde bir saç spreyi yanında veriyoruz. Koş vatandaş koş. Yok mu daha ya? Bunu ver, bunu veriyor. Bir de kolonya aynı zamanda şu pandemi koşullarında. Efendim bakın kitabı satın alana bir, bir, bir dakika bakın gördüğünüz gibi kaşık, maske, bardak daha mı yok?
Yok abi yok.
Kes, ben şimdi geliyorum tekrar. Tamam.
Öyleyse bütün bu hediyelerle birlikte kitabımı alana bir de tuzluk veriyorum ki işte şey burada diyene alıp herkes tuzluğunu koşsun diye. Hala mı yok?
Ya bir Cevat abi ya.
Ulan şimdi.